Selamünaleyküm. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Şu anda size orijinal sedir katranının testini yapıyoruz. Evet, bu gördüğünüz orijinal sedir katranı. Bakın rengi simsiyah değil. Böyle açık sarı gibi. Biraz pekmez kıvamında. Burada da bir bardak su var. Musluk suyu. Katrandan rengine bakın. Orijinal sedir katranı aldık ve suyumuza damlattık ve böyle gökyüzü gibi açıldığını gördük. İşte bu sedir katranının doğal olduğunun en güzel delili. Sizler de evinizde katran aldığınız zaman deneyebilirsiniz. Acaba orijinal mi değil mi? Bu gerçek sedir katranı mı yoksa çam katranı mı? Veya katran ama içerisinde bazı karışımlar mı var? Bunları böylece deneyip sonuç elde edebilirsiniz. Bizim şu an bildiğimiz tahlil yöntemi bu. Eğer sizler de başka bir şeyler biliyorsanız bunu geliştirebilirsiniz ve tavsiye edebilirsiniz. Sedir katranı ne işe yarıyordu? Onu yine bir hatırlatalım size. Sedir katranı her türlü cilt rahatsızlığı için, özellikle affedersiniz uyuz için, kaşıntılar için, egzama için, sedefin her türü için kullanabilirsiniz. Akciğerlerinizde sorun varsa, mide sıkıntılarınız varsa, bağırsak problemleriniz varsa sedir katranını gönül rahatlığı içerisinde kullanabilirsiniz. Yine saç egzamanız varsa bunun için en güzel tedavi yöntemi sedir katranıdır. Denemenizde fayda vardır. Son dönemde kemoterapi gören birçok vatandaşımız, dostumuz bunu alıp kullanıyor ve gerçekten güzel sonuçlar aldığını bize söylüyorlar. Dönütler o şekilde. Tabii bizim temennimiz Rabbim hiç kimseye dert, tasa, hastalık vermesin. Hep sağlık ve mutluluk, huzur versin inşallah. Ama yaşadığımız dünya Kimyasallarla çevrili olan bir ortam. Dolayısıyla hem çevre şartları hem tükettiğimiz gıdalardan ister istemez çeşitli rahatsızlıklar yaşıyoruz. Yine bunun çözümünü doğuda arayacağız, doğada arayacağız. Doğada daha doğalı yok biliyorsunuz. Onun için sizler de bu tarz rahatsızlıklara yakalanırsanız, mesela uzun süre sigara içmişseniz ve akciğerlerinizin temizlenmesini istiyorsanız sedir katranını kullanabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Kolay gelsin, sağlıklı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.